Nazlı.
Senin ne işin var burada?
Aradın ya okuldan çağırdılar diye. Senin ne işin var? Tarih olacaktın hani.
Onu sen dedin canım, ben demedim. Gerçi telefonu suratıma kapattığın için konuşmayı bitiremedik. Ondan kafan karışmıştır.
Kusura bakma, biraz sıkışık bir durumdayım.
Ama dayanamadın geldin değil mi sen de? Gidip bakalım neler yapmış bizimki. Neredeler biliyor musun?
Şurada bir görevli var, ona sorabiliriz istersen.
Şunu düzelteyim. Ebeveyn gibi gözükmeliyiz. Merhaba, kolay gelsin. Spor salonu ne tarafta acaba?
Sağ kapıdan çıkınca görürsünüz.
Tamam, teşekkürler.
Hadi seri, hadi. Aferin. Daha yavaş, daha kontrollü. Aferin, al topu hemen. Geç sırana. Bulut yerine. Devam edin siz, devam edin çocuklar.
Ay bir an 10 yaşıma geri döndüm.
Ne yapmıştın 10 yaşında?
Arkadaşıma kafa atmıştım.
Bulut'un ebeveynlerisiniz herhalde.
Evet merhaba, ben Ferit Aslan, dayısıyım.
Nazlı. Yengesiyim.
Memnun oldum. Ben de spor hocası Ekrem.
Memnun oldum. Hocam gerçekten çok şaşkınız. Bulut hiç öyle bir çocuk değil aslında.
Biliyorum, Bulut ailesini kaybettikten sonra okulda daha da agresifleşti. Ama inanın işi hiç bu raddeye getirmemişti.
Belki maç yüzünden girmişlerdir birbirlerine. Bu da hoş değil tabii ama en azından bir açıklaması var.
Hayatım, hocamız maçtan önce başladı dedi ya, duymadın mı?
Duydum hayatım, duydum da bazen maç heyecanı öncesinden başlar ya. Yani sen bilemeyebilirsin.
Devam edin çocuklar, devam edin. Durun dedim mi ben size? Hadi, hadi devam edin, aferin. Kavganın aslında maçta bir alakası yok. Yani onu söyledin, bunu yaptın. İncir çekirdeğini doldurmayacak şeyler.
Tamam, teşekkür ederiz hocam. Biz Bulut'a gereken cezayı vereceğiz. Hiç şüpheniz olmasın.
Evet. Ama ceza vermeden önce karşımıza alıp güzelce konuşacağız. Çocuk hatasını iyice anlamalı.
Evet tabii evde konuşuruz ama bu yaştaki çocukların gerekli dersi almaları için somut adımların da önemli olduğunu biliyoruz.
Evet, biliyoruz. İşte bu yüzden bu konuyu evde masaya yatıracağız.
Devam edin çocuklar. Devam. Aferin. Sırayla. Hadi. Aferin. Ben gereğini en iyi şekilde yapacağınızdan eminim.
Bulut'a karşı tavrımızı net bir şekilde ortaya koyacağız. Hiç merak etmeyin.
Evet. Net bir şekilde ne düşündüğümüzü, yaptığının ne kadar yanlış olduğunu ona öğreteceğiz.
Aşkım biz hocayı daha fazla oyalamayalım istersen.
İyi günler o zaman size. Buyurun Bulut'u da alabilirsiniz.
İyi günler.
İyi günler. İyi günler. Bulut, hadi gel. Aferin çocuklar. Hadi devam et. Aferin, aferin. Daha hızlı. Evet.
Bulut'cum, biz ilk öğrendiğimizde çok şaşırdık. Bizim tanıdığımız Bulut hiç böyle şeyler yapmaz dedik değil mi Ferit? O yüzden bir de senden dinlemek istiyoruz. Anlatmak ister misin bize?
Önce Efecan başlattı.
Neyi başlattı Bulut?
Efecan hep sınıfa girdiğinde bana omuz atıyordu. Bugün de attı. Ben de çaktım bir tane.
Çaktım bir tane. O ne demek dayıcığım?
Hakan enişte söyledi. Dedi ki biri seni durmadan gıcık ederse dedi altta kalma. Kiminde yürek var, kiminde de kalp var demişti ya. Bende de yürek var işte, vurdum bir tane.
Bulut.
Bulut canım, bak herkesin iki eli iki yumruğu var. Her tepesi atan karşısındakine saldırırsa ne olur? Nasıl çözeriz biz o zaman problemleri?
Bana ne? Önce Efecan başlattı, omuz attı, o hak etti.
İyi o hak ettiyse sen de temiz bir cezayı hak ettin. Bir hafta televizyon bilgisayar yok sana.
Neden ya?
Biraz fazla oldu sanki.
Ama cezanı harfiyen uyarsan düşebilir.
Hı hı.
Bana ne? Efecan hak etti bir kere. Omuz attı o.
Tam zamanında aldık Hakan'ı yanına.
Evet. İnşallah geç kalmamışızdır. Seni restorana mı bırakayım, biz de mi gelmek istersin?
Restorana gideyim ben.
Nazlı, ne olur bizimle gel.
Tamam Bulut'cum sen hiç merak etme. Restoranda ufacık bir işim var, halledip hemen eve geleceğim. Akşam masal ben anlatacağım sana. Çok zor uyudu bugün nedense. 3 tane hikaye okudum, neredeyse ben uyuyacaktım.
Bana mı yaptın? Teşekkür ederim. Bir dakika, hala sıcak. Nereden bildin tam şu anda ineceğimi?
Hissettim.
Hı, hissettin.
Bulut'un odasının kapısını kapattığında ben de kahvenin düğmesine bastım.
Heh, şimdi oldu. Teşekkür ederim. Çok iyi geldi.
Yorgun görünüyorsun. Hem restoranda yoruluyorsun hem evde. Bulut yoruyor seni.
Ah daha neler. Bulut beni yormuyor. Tam tersi yorgunluğumu alıyor. Çok iyi geliyor bana.
Sen de ona çok iyi geliyorsun. Çok şanslıyız yanımızda olduğun için.
Bulut'u çok seviyorum. O da sevildiğini hissediyor. Birlikte yuvarlanıp gidiyoruz.
Farkındayım.
Yine öyle bakmaya başladın.
Nasıl bakmaya başladın?
Sanki kafanda yüzlerce soru işareti varmış gibi. Hep bir şeyler arıyormuş gibi.
Görünenin arkasında ne olduğunu hep merak etmişimdir.
Görünenin arkasında bir şey yok Ferit. Ne görüyorsan, ne duyuyorsan o kadar. Önümde, arkamda, sağımda, solumda. Gizli saklı hiçbir şey yok.
Nazlı, su gibisin. Dupduru. İçini görebilirmişim gibi geliyor bazen.
Böyle konuşup utandırma beni.
Utanmana gerek yok. Gerçekten çok iyisin. Neredeyse kusursuzsun.
Kafandaki kusursuz Nazlı'yı sil at Ferit. Kimse kusursuz değildir. Hele ben hiç değilim. Ama gerçeğim.
Nazlı.
Bulut mu seslendi? Ben gidip bakayım o zaman.
Bulut'u uyuturken az kalsın ben de uyuyacaktım. İyi ki geldiniz.
E tabii her şey Asuman'a annecilik yapmak kadar kolay olmuyordur. Sen Bulut'la uğraş, dünya kaç bucakmış gör bakalım.
Asuman ablacığım inan bana sen 10 tane Bulut'a bedelsin tek başına. Hangi rüzgar attı sizi buraya?
Asuman'ı eve bırakacaktım da anahtarını unutmuş.
Yani eşyalarımı falan topladım, yola çıktık. Sonra aklıma geldi ki ben anahtarımı evde unutmuştum. Seni aradım ama ulaşamadım.
Ay yukarıda falan mı bıraktım galiba? Yani umarım öyledir.
Vallahi bilemeyeceğim. Sana da Fatoş'a da ulaşamayınca ben de buraya geleyim dedim. Hem seni görmüş olurum, hem eve döndüğümü haber vermiş olurum. Malum bu konuyla çok ilgilisin. Hem de anahtarımı almış olurum diye. Zaten sana artık lazım olmayacak bizim evin anahtarı.
Ya bende de oluyor. Yani ara sıra telefonum nerede, ne zaman, ne yapıyor bilmiyorum.
Ya bunun adı cep telefonu. Alacaksınız, cebinize koyacaksınız, orada taşıyacaksınız yani bu kadar basit.
Asumancığım bizim senin kadar ihtiyacımız olmuyor.
Of. Deniz aç şunu ne olur aç ya.
Burası mı abla?
Burası. Buyurun. Üstü kalsın lütfen. Işıkları da kapalı. Of. Ne yapacağım ben şimdi ya?
Eve dönmen senin için daha iyi olacak. Güven bana. Yüzünü düşürme öyle. Hem Fatoş çok yalnız kaldı. Hem de Asuman kimse kendi evindeki gibi rahat edemez hiçbir yerde.
Yani ben aslında Deniz'in evinde de gayet rahatım ama tabii nereye kadar? Hem biliyor musun? Bana gitar çalmayı da öğretecek.
Gitar. E tabii senin gibi sabırlı ve çalışkan biri için şahane bir enstrüman.
Sen geç tabii dalganı. Ama ben öğrendiğim zaman utanacaksın bu laflarından.
Çok isterim. Anlat bakalım. Nereden çıktı bu gitar merakı?
Senin gibi yalnız yaşamaya alışmış birisi için evlilik düzenine alışmak zor olmalı.
Yok, aslında değişen pek bir şey olmadı. Eskiden de Nazlı ve Bulut'la birlikte yaşıyorduk biliyorsun.
Evet. Ama o farklıydı. Yani Nazlı burada çalışıyordu senin için. Şimdi burada yaşıyor. Yani kendi düzenini kurmaya hakkı var. Ayrıca belli değil zaten aranızdaki bu şeyin ne kadar devam edeceği.
Evlilik Deniz, evlilik. Bu şey dediğin evlilik. Ayrıca Nazlı kendi haklarını savunabilir. Bu evde çalışırken bile kendi düzenini kurmayı başarmıştı.
Evet, haklısın. Sana rağmen. Bazen düşünüyorum da senin gibi takıntılı, kuralcı bir adama göre sen de iyi adapte oldun bu domestik evcilik hallerine.
Deniz, biz Nazlı ile evliyiz. Bu düşündüğünün aksine sadece benim değil, ikimizin kararı. Bunu artık aklına sok ve kabullen. Herkes olmak istediği yerde ve olmak istediği kişiyle.
Hayır Ferit Aslan, herkes senin olmasını istediğin yerde ve senin olmasını istediğin durumda.
Ya aklını getirmiş gibi her saniye bizi takip edeceğine, beni nereden alt edeceğini düşüneceğine kendine başka meşguliyetler bul Deniz. Bizi artık rahat bırak.
Aa, ne oldu size böyle kaşla göz arasında ya?
Ne yapıyorsunuz siz? Sakin olsanıza biraz.
Bir şey yok ya, konuşuyoruz.
Ferit.
Abla?
Abla? Abla ne oluyor, iyi misin?
Demet ne işin var burada?
Size Hakan'la ilgili çok önemli şeyler anlatacağım.
Abla söylesene, anlatsana ne oldu?
Deniz. Çok kötü şeyler oldu ablacığım, çok kötü.
Tamam, tamam. Gel, içeri gir, sakinleşelim, oturalım, anlat, tamam mı? Gel. Gel buraya.
Ben sana bir su getireyim.
Ya Bekir, siz beni delirtecek misiniz arkadaş? Ben oraya iki tane adam diktim o kızın başına. Uyuyor mu bu herifler?
Abi haklısın ama yenge atlatmış çocukları.
Ya nasıl atlatır, nereye gider, gören eden yok mu Bekir ha?
Vallahi sorup soruşturdum. Taksiye binerken görmüşler. Yalnız duraktan değil. Nereye gittiğini bilmiyoruz.
Yemin ediyorum delireceğim, yemin ediyorum delireceğim. Denize gitmiştir o, denize.
Ne yapalım abi? Yenge konuşursa büyük sıkıntı olur.
Bekir biliyorum, germe beni bak zaten delirdim şu anda. Kapat, ben bakacağım bir yoluna yordamına, kapat. Ah Demet, ah!
Demet, biraz daha iyi misin?
Daha iyiyim Nazlı, sağ ol.
Demet neler olduğunu söyleyecek misin artık?
Abi bir sakinleşsin de, bir sakinleşsin. Hakan'la mı kavga ettiniz? Abla söylesene, Hakan'la mı kavga ettiniz? Bir şey mi yaptı herif sana? Canını mı sıktı? Canını falan mı yaktı? Bak söylesene, ağzını yüzünü kırayım herifin, söylesene. Heh. Hakan arıyor.
Açma Deniz lütfen.
Çok merak ediyorum ne?
Deniz lütfen. Hayır lütfen.
Çok merak ediyorum biraz. Alo? Ne var?
<clears throat> Denizciğim merhaba, selamlar, iyi akşamlar, kusura bakma rahatsız ediyorum. Ablana ulaşamadım da. Senin yanında mı acaba?
Ne oldu aranızda?
Belki senin yanında. Denizciğim neredesiniz? Ablanla konuşmam lazım. Evde misiniz?
Ferit abinin evindeyiz. Biz yanındayız. Ve güvende. Merak edilecek de bir şey yok.
Denizciğim o zaman ablanı bana verir misin? Konuşmam gereken çok önemli bir mevzu var onunla. Lütfen rica edeceğim.
Ne söyleyeceksen söyle Hakan, hadi. Hadi.
Denizciğim bak bunu sürekli konuşuyoruz. Benim aile içi meselelerim seni ilgilendirmez. Karı koca arasına girilmez. Şimdi rica ediyorum tekrar. Lütfen ablanı verir misin bana?
Seni istiyor. Çok ısrarlı bir şekilde seni istiyor.
Efendim Hakan.
İşte bu hayatta duyduğum en güzel ses. Aşkların en güzeli. Nasılsın bir tanem? Demetciğim, lütfen şimdi oradakilere hiçbir şey çaktırmadan oradan usulca kalkıp uzaklaşır mısın? Bu arada kendi özel telefonunu da yanına al. Çünkü sana bir özür mesajı gönderdim ben.
Ben geliyorum 2 dakikaya. Evet Hakan. Ne söyleyeceksen söyle, seni dinliyorum.
Belli ki henüz kimseye bir şey söylememişsin. Bence de çok mantıklı bir şey yapmışsın. Yani seni tebrik ediyorum, bravo. Akıllı kadınsın mesela.
Henüz kimseye bir şey anlatmadım. Ama anlatacağım. O kazayı senin düzenlediğini, Demir'le Zeynep'i senin öldürttüğünü anlatacağım.
Ama aşk olsun aşkım ya. Niçin böyle yapıyorsun Demet? Biz bunları konuştuk seninle. Sen eğer böyle bir şey yaparsan Nazlı'yı bu sahnede ölüme terk ettiğini söylerim demedim mi? Sen konuşursan ben de konuşurum demedim mi ben sana ha?
Bak, umurumda bile değil. Ben iyi bir avukatla kendimi kurtarırım. Ama sen kendini asla kurtaramazsın. Hapislerde çürürsün, anladın mı?
<laughs> Ay ya. Aşkım benim biricik karım ya. Çılgın çılgın. Bayılıyorum sana kadın ya. Bayılıyorum, çok komiksin. Ya var ya, ben senin bunca yıllık kocanım. Sen beni gram bile tanımamışsın. Kızım ben çoktan kendimi garantiye aldım. Çoktan. Sen oradaki insanlara, hiç kimseye hiçbir şey söyleyemezsin.
Sen neden bahsediyorsun ya?
Demetciğim bak sana bir mesaj attım, bir fotoğraf. Ona bir bakar mısın lütfen, rica edeceğim.
Alo. Demet beni duyuyor musun? Bak aç o fotoğrafı, korkma. Bak bak bir şey yok.
Ne bu şimdi? Neden yolladın bana bu iğrenç fotoğrafı? Kim bu adam?
O adam Tahir. Ferit'in benim yanıma köstebek olarak soktuğu adam. Ama o adam artık benim hayat sigortam. Neden biliyor musun? Çünkü herif öldü. Hakkın rahmetine kavuştu, sizlere ömür. Peki kim öldürdü duymak ister misin? Sen! Aşkım hani seninle atış talimi yapmaya gitmiştik ya. Ben sana bir hedef göstermiştim hani. Aşkım dedim buraya ateş et diye. Sen de büyük bir hırsla, büyük bir şevkle silahtaki 6-7 mermiyi oraya boşalttın. Büyük bir hırsla, büyük bir ihtirasla. İşte o gün biz o hedefin arkasına Tahir'i yapıştırmıştık. Sen de gittin adamı öldürdün.
Sen nasıl yaptın bana bunu?
O yanlış. Ben sana hiçbir şey yapmadım. Ne yaptıysan sen yaptın. Katil oldun Demet, katil. Aşkım artık nur topu gibi bir katilimiz var. <laughs> Ya. Ha bu arada şunları da söylemek istiyorum. Tahir'i öldürdüğün silah bende. Çünkü onu saklamam gerekiyor. Üzerinde parmak izim var. Delil sayılır. Bir de Tahir'i çok güzel bir yere gömdüm. Kimse bulamaz. Bir tek ben biliyorum yerini. O yüzden şimdi beni çok iyi dinle Demet. Eğer beni satarsan ben de seni satarım. Eğer beni yakarsan ben de seni yakarım ki çıra gibi yanarsın. Şimdi bu telefonu sakince kapatacaksın. O kalabalığın yanına gideceksin. Hiçbir şey yokmuş gibi konuşacaksın. Güzel bir yalan uyduracağız mesela. Karı koca kavga ettik. Bir sürü şey olmuştu zaten. Hakan da benim yanıma geliyor. Benden özür dileyecek diyeceksin. Anlaşıldı mı canım benim? Hadi bakayım. Seni seviyorum. Öpüyorum.
Ne konuşuyorlar bu kadar çok merak ediyorum.
Bilmiyorum. Ama Deniz, ben Demet'i hiç bu halde görmedim. Aralarında çok büyük bir sorun olmalı.
Vardır tabii sorunu. Her evlilik sizin kadar mükemmel olacak diye bir şey yok değil mi?
Ben gidip bir bakacağım ne konuşuyorlar, çok merak ediyorum. Ne konuşuyorlar bu kadar bakacağım yani.
Deniz.
Dur şimdi.
Abla? Abla? Ne oldu, ne oldu, ne oldu? Ne dedi sana? Ne dedi sana?
Mehmet, lütfen sakinleşir misin? Al şunu iç. Geldiğinde Hakan'la ilgili bir şey söyleyeceğim demiştim. Bak hepimiz çok merak ediyoruz. Lütfen artık ne olduğunu söyler misin? Gerçekten neler oluyor?